Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere başarılı oyuncu Hülya Darcan hakkında bilgiler vereceğiz. Onu daha yakından tanımaya çalışacağız. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Hülya Darcan 27 Nisan 1951 tarihinde İzmir'de dünyaya gelmiştir. Lise mezunudur. 1967 tarihinde 16 yaşlarındayken dönemin ünlü dergilerinden Ses Mecmuası Kapak Yıldızı yarışmasında 3. olmuştur. Bunun ardından sinemadan teklif almıştır. İlk filmi Silahları Ellerinde Öldüler'de Fikret Hakan, Ekrem Bora ve Tugay Toksöz ile başrolde yer almıştır ve sinemaya adımını böylelikle atmıştır. 1971 tarihinde tanıştığı Tanju Korel ile 1974 tarihinde evlenmişlerdir. 1975'te kızı Zeynep, 1982'de de Bergüzar dünyaya gelmiştir. Hülya Darcan'ı daha yakından tanımak için verdiği röportajlardan bilgilerle sizlere daha detaylı bilgiler vermeye çalışacağız. Hülya Darcan'a sorulan kızlarınız arasında kaç yaş var sorusuna aralarında 7 yaş var. Bergüzar doğduğu sıralarda Zeynep ilkokula başlamıştı. Onun için hiç zorluk çekmedim. Çocuk yetiştirme konusunda deneyim kazanmıştım. Zeynep tam bir abla gibi davranıyordu. Aileye bir süre sonra yeniden bebek gelmesi çok hoşumuza gitmişti diyerek cevaplamıştır. İlk çocuklar genelde şanssızdır. Ailenin acemiliği yüzünden. Sizde böyle bir durum yaşandı mı sorusuna, çok şanssız dönemine denk geldi diyebileceğim bir şey olmadı. Çocuklarımı gayet güzel büyüttüm. Tabii ki takıldığım noktalar oldu. Anneme, kayınvalideme ve doktoruma danışırdım. Büyük kızım Zeynep yemek yemezdi. O çok büyük problemdi. Bergüzar çok kalender bir bebekti. Nereye yatırsanız orada uyurdu. Beni hiç üzmedi. Torununuz nasıl bu konuda? Annesine mi çekmiş? O canım benim hayatımın erkeği diyorum ben onun için. Aliciğim 19 aylık ve çok tatlı. Allah nazardan saklasın. O da annesini ve babasını üzmüyor. Çok sevgi dolu bir çocuk ve sevgi dolu bir ortamda yetişiyor. Ona küçük bir insan muamelesi yapıyorlar. Bir torunum daha var, Zeynep. Zeynep'in kızı. O da 10 yaşında. Abla oldu artık o tabii. Torun baldan tatlı mı gerçekten sorusuna ise çocuklarımın sevgisinin yerine koyamam. Evlatların yeri çok başka. Torununuzu öpüp kokluyorsunuz. Biraz huysuzluk edince annesine verebiliyorsunuz. Muhtemelen o yüzden çok tatlı diyorlar. İki kız, arkadan bir kız torun, sonrasında bir erkek geldi.
Bir erkek evlat sahibi olma özleminiz var mıydı hiç? Hiç öyle bir şeyim olmadı. Eli ayağı düzgün olsun da ne olursa olsun dedim. Rahmetli kocam kız çocuğu olduğu için çok mutluydu. Ben de çok mutluyum. Bergüzar Korel sizden hiç yardım alıyor mu çocuğunu büyütürken? Bergüzar o kadar güzel büyütüyor ki çocuğunu, sanki 40 yıllık anneymiş gibi. Takıldığı bir nokta varsa bana ya da doktora soruyor. Bir yardımcısı var ama her şeyi asla ona bırakmıyor. Uyutması gerekiyorsa Bergüzar uyutuyor. Her şeyiyle o ilgileniyor. Siz ne kadar sıklıkta görüşüyorsunuz Ergenç ailesiyle? Günde defalarca telefonda konuşuyoruz. Bazen Ali'yi de ver konuşayım diyorum. Ali konuşuyor ama cümle kuramıyor. En son Mappa anneanne dediğini duydum. Yapma anneanne diyormuş meğer. Delirdim tabii. Onlar Acarkent'te oturuyorlar. Ben Ulus'ta ama uzaklık benim için fark etmiyor. Hemen binip arabaya gidiyorum. Biz çok sık görüşüyoruz. 10 gündür çocuğumla konuşamadım veya annemi arayamadım gibi bir şeyi ben kabul etmiyorum. Böyle bir şey bizim ailede söz konusu değil. Sanatçı dolu bir aile sizinki. Siz rahmetli eşiniz Tanju Korel ve kızınız ile damadınız bir araya gelince neler konuşulur genelde? Sinemadan çok bahseder misiniz? Halit asla başkaları için konuşmayı seven biri değil. Hep birlikte ortak bir konudan konuşur, yemek yeriz, oğlunu alır, onunla ilgilenir. Bazen benim Halit'e sorularım oluyor tabii. Örneğin Muhteşem Yüzyıl'da geçen bölümde bir mezar sahnesi vardı. Çok beğenmiştim. Önemli mesajlar içeren bir sahneydi. Evet annem, biz de çekerken çok beğendik, titiz davrandık dedi. Bu kadar sonra başka bir konuya geçtik. Kafamızı patlatamayız sürekli sinemadan bahsedip. Normal herkes gibi sohbet ediyoruz. Zeynep Hanım ne iş yapıyor? Teşvikiye House Hotel'in müdürü, Amerika'daydı yıllarca. Eşinden ayrıldı ve İstanbul'da yaşıyor şu anda. Ayrıca çanta tasarımı da yapıyor ama otel onun çok vaktini aldığı için pek zaman ayıramıyor. Sizin oyuncu yönünüzden etkilenmedi mi hiç? Hayır, küçüklüğünde eve basın mensupları geldiğinde Zeynep kaçardı ama edebiyat bilgisi çok iyidir. 2 tane kitabı var. Biri babasıyla son 84 gününü anlattı. Babamla son 84 gün. Diğeri de Sessiz Çığlık. Çok güzel bir aşk hikayesi. Oyunculuk konusunda anne ben yapamam der hep. Belki onun kızında oyunculuk merakı vardır. Evet, Nazlı çok yetenekli bu konuda. Armut dibine düşecekmiş gibi geliyor bana. Resim çektirmeyi, dans etmeyi çok seviyor. Yıllar sonra görebiliriz, şaşırmayın.
Eskiden sizi sinemalarda görüyorduk. Şimdi dizilerde senaryo seçerken nelere dikkat ediyorsunuz sorusuna. Çok seçici davranıyorum. Bizim jenerasyon çok zor şartlarda çalıştı. Eğer bir ismimiz varsa buna çok zor sahip olduk. Bir de ben işime evlenip çocuklarım olduktan sonra çok ara verdim. Para kazanmak herkes gibi benim için de önemli. Para kazanmak için bu işi yapıyoruz. Benim için oynayacağım karakter, senaryo çok önemli ama zaman zaman da yanıldığımızda olmuyor değil. Ne kadar biliyoruz deseniz de yanılıyorsunuz. Özellikle bir dizi bitince hemen yenisine başlamıyorum. Bir dizide oynadığım karakterin benzeri olmasın istiyorum. Farklı karakterlerde seyircilerin karşısına çıkmaya dikkat ediyorum. Ben ters köşe rolleri seviyorum. Bu dizi bittikten sonra tekrar böyle bir karakter oynamak istemiyorum. O da daha farklı olmalı diye düşünüyorum. Şu anda çok fazla dizi var. Daha revaçta olan kanallar, saatler vesaire bunlar da dikkat ettikleriniz arasında mı? Benim için önce senaryo çok önemli. Çünkü bu işin bir kuralı var. Doğru bir senaryo, doğru bir yönetmen ve kasla harikalar yaratılır. Kanallar enteresan bir durumda şu anda. Her gün her şey değiştiği için çok kesin gözüyle de bakamıyorum açıkçası. Tabii ki kanalı da soruyorum ama oynayacağım rol ve senaryo her şeyden önce geliyor. Ayrıca kızım ve damadım da işin içinde olduğu için fikirlerini alıyorum demiştir. Hülya Darcan'ın bugüne kadar oynadığı, rol aldığı televizyon dizileri de şu şekildedir. 1995 tarihinde Bizim Ev dizisinde rol almıştır. 2002 Zeybek Ateşi, 2003 Baba dizisi, 2003 Hırçın Menekşe dizisi, 2005 Zeytin Dalı dizisi, 2006 İyi Ki Varsın dizisi, 2004-2006 sezonunda Büyük Yalan dizisi, 2007 Tutsak, 2007-2008 Vazgeç Gönlüm, 2008 Binbir Gece'de konuk oyuncu olarak yer almıştır. 2010 Samanyolu, 2011 Kalbim Seni Seçti, 2012 Leyla'nın Evi, 2012-2014 sezonunda Dila Hanım, 2014-2019 sezonunda Diriliş Ertuğrul, 2020 Şeref Sözü, 2021-2022 Bir Zamanlar Çukurova dizisinde rol almıştır. Bugüne kadar oynadığı sinema filmleri de sayısız sinema filminde rol almıştır.
İlk sinema filmi 1967 tarihinde Silahları Ellerinde Öldüler. 1967 Kara Kartal, 1967 Çelik Bilek, 1967 Kurbanlık Katil, 1967 Kanunsuz Toprak filmlerinde yer almıştır o sene. En son filmi de 1990 tarihinde çekilmiş olan Kara Elmas filmidir. Hülya Darcan hakkında bilgiler verdik. Onu daha yakından tanımaya çalıştık. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Daha fazla videoyla tekrar karşınızda olmaya çalışacağız. Videoyu beğenirseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmazsanız da çok sevinirim. Şimdilik görüşmek üzere. Hoşça kalın.